Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir tığ işi örneği yapacağız. Ee, şöyle yapan yaparken de ipimi şöyle arkadaşlar, şu tür bir ip kullandım. Çok güzel bir bebe ipi arkadaşlar. Numarası şöyle mavi bir ip ama burada açık mavi ama burada şey çıkıyor, e, rengi farklı çıkıyor. Açık mavi aslında. Çok güzel bir açık mavi. Şöyle zincirimi çekeyim arkadaşlar. <clears throat> Zincirimizi çok sıkı da olmasın, çok bol da olmasın. Normal bir zincir çekelim arkadaşlar. İstediğiniz boyu çekin. İlk sırada örneğimizi kuracağız çünkü. Kalan zincirimizi kesersiniz. Şöyle biraz uzatayım. Şöyle bakın zincirimiz. Şu boy bana yeter. Şimdi bir iki daha çekelim, fazla olsun. Hemen bir, bir tane bırakıyorum arkadaşlar. Bir ilk baştakini bırakıyorum. İkinciye bir sıkı iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. <clears throat> Şuradan <clears throat> bir, iki, üç tane bıraktım. Şöyle dördüncüye bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir. bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, iki bırakıyorum. Üçüncüye bir sık iğne.
Şöyle bakın arkadaşlar, örneğimizi ilk sırada kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve bir, iki, üç, dört, beş tane bırakıp altıncı zincirimize bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Zincirimiz burada yetmeyecek. Bu kadar bana yeter. bir, iki, üç, dört. Aynı baştaki gibi bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncüye bat, battım. Bakın arkadaşlar, baştaki de bu şekilde olması gerekiyor. Sondaki de. Bir zincir çektim ve örneğimi döndürdüm. Hemen buraya bir sık iğne, pardon özür dilerim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doladım. Buranın içini dolduruyoruz. bir, iki, üç tane olması gerekiyor. Zincirinden üç oldu. iki zincir ve bunun içine. bir, iki zincir. Katlar açılıyor. iki zincir ve bu yuvamın içini dolduruyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir. Bu yuvamın içine sık iğne. Şimdi burayı beş tane dolduruyoruz. bir, iki zincir, sık iğne. Buranın içini dolduruyoruz şimdi.
iki, beş tane doldurduk. iki zincir, sıkı iğne. Burayı beş tane dolduruyoruz. iki zincir, bunun için doldur. Batıyoruz. bir, iki zincir. Şimdi buraya üç tane trabzan. Başta da üç trabzanımız vardı. Bir tane de sık iğnemin içine batıyorum arkadaşlar. Bütünlük bozulmasın diye. Şöyle bir zincir döndük. Bir tane sık iğne batıyorum buraya. bir, iki, üç zincir buranın içine. bir, iki, üç zincir. Şimdi buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arkadaşlar bu yuvamın içine üç zincir. Şimdi bu yuvamın içine beş zincir. Bu yuvanın içine. Şimdi bu yuvanın içine beş zincir ve bu şekilde sıramızı devam ettiriyoruz. Şimdi şurada zincirimin içine şöyle batıyorum. bir, iki, üç zincir, örneğimizi döndürdük.
Bir, iki, üç. Bir, iki zincir ve buraya bağlıyoruz. İki zincir. Şimdi şu yuvamın içini dolduruyorum. İki zincir ve bu yuvanın içine. İki zincir. Yuvamın içine beş tane <clears throat> trabzan. Şöyle ilerliyor arkadaşlar. <clears throat> İlk yaptığımın aynısını tekrar buraya yapıyoruz. Evet, bu şekilde bir öyle bir iki sıradan oluşuyor zaten. Bir öyle bir böyle yaparak örneğimizi tamamlıyoruz. Ben birazcık daha büyüteyim. Ondan sonra örneğimizi tam olarak görelim. Şöyle bakın arkadaşlar, biraz büyüttükten sonra örneğimiz gayet güzel oldu. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası bu şekilde ve önü bu şekilde. Çok güzel şeyler yapılabilecek bir örnek yaptık beraberce arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Ben de çok beğendim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.